Sayın Valim, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, saygıdeğer katılımcılar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder, eşsiz devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 83. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Valim, program akışını arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve şanlı bayrağımızın gölgesinde İstiklal Marşımızın okunması,
Büyük ulusların tarihinde o ulusun, hatta dünyanın kaderini değiştiren kahramanlar vardır. Onlar daha çok kriz döneminde ortaya çıkarlar ve yine onlar misyon sahibi büyük liderlerdir. İşte Mustafa Kemal Atatürk de böyle bir liderdir. Atatürk'ün hayatında iki fikir safhası oldukça dikkat çekicidir. Bunlardan biri Türk İstiklal Harbi sırasındaki askeri fikirleri ve diğeri Türkiye'nin çağdaş bir devlet haline getirilmesi sırasındaki siyasi fikirleridir.
Ellerimi uzatıyorum daha ötede. Son duraktan biraz daha ötede.
Kasımpaşa.
Atalar ağlıyorlar. Tıpkı yokluğunu anlayan yüreklerimiz gibi. Çok özlüyoruz seni ata. İnsan görmediği yüzü de özler yazardı kitaplarda, şiirlerde. İnanmazdım böyle bir sevgiye. Seni okudukça, andıkça ve anlattıkça öğrendim bu sevgiyi. Nasıl bir aşksa sana beslediğimiz, nasıl bir hayranlıksa Türk evladı seni çok özlüyor.
Kimi düşünüyorsunuz efendiler? Mustafa Kemal'i! Mustafa Kemal'i! Mustafa Kemal'i! Mustafa Kemal'i! Kimi düşünüyorsunuz efendiler? Mustafa Kemal'i! Kimi düşünüyorsunuz? Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Sensin, sensin ey Mustafa gelensin.
Başkanım, bir dakika. Gel başkanım.